Merhaba arkadaşlar. Bu kaydımızda da aradığımız şey bu Ancient Vessel'ler, kupalar, bardaklar, ne olarak isimlendirirseniz artık. Haritada bu tarafta 3 tane var gözüküyor. Önce buna geldim. Bu alanın içinde bir yerlerde oluyor genelde. Birincisine bakalım şimdi birlikte. O alanın içindeyim. Bunlar da genelde şöyle çöp birikintisi gibi şeyler oluyor. Yani bu o tarz o şeylerin içinde oluyor ama. Aha. Evet, bir tane bardağımızı bulduk arkadaşlar. Birincisinin yeri burada. Şöyle göstereyim. Map'ta da direkt burada, haritada gösterdiği yerde. Şu soldaki binanın solunda. İkinci Ancient Vessel'deyiz arkadaşlar. Burada nasıl bulacağım diyorsanız bu benzinlik var. Şurada da bir Ancient topluluğu var. Bu değil arkadaşlar. Bunun içinden çıkmıyor. Benzinliğe arkanızı döndüğünüzde şu karşısındaki bina. Onun yanından gidiyorsunuz. Şurada mor bir şey olması lazım. Evet. Burada. Buradan alabilirsiniz ikincisini. Ben de 3 tane gözüküyor. Çünkü bir tanesini kayıt dışı almıştım. Devam edelim bir sonrakiyle. Bir sonraki Ancient Vessel'deyiz arkadaşlar. O da hemen zaten diğerlerinin yanındaydı. Buradaki çok zor değil. Çünkü şurada yol ortasında duruyor olması lazım. Aynen öyle. Bunun yeri de burası. Haritada tekrardan göstereyim. Şu şekilde harabelerin hemen önünde. İki harabenin arasında. Hatta tek harabenin altında gibi diyebiliriz. Bir sonrakine geçelim. Sıradaki Ancient Vessel'de buradakini göstereceğim. Burada arkamızda köprü var. Köprüdeyim şu anda. Burada köy kurtarmıştık. Köprüden geçiyoruz bu tarafa doğru. Yol ayrımına geldiğimizde solda. Hemen burada Kupayı bulacaksınız. Bir sonrakine geçelim. Ancient Vessel'de deminki buradaydı. O yoldan kampın arka tarafına geçiyoruz. Gene bir köprüden geçtikten sonra yolu dümdüz takip ediyorsunuz. Yolu takip ettiğinizde yolun solunda zaten yer alıyor. Bir sonrakine geçebiliriz. Bir sonraki Ancient Vessel'deyiz. Haritanın altında olan da deniz kenarında Sawtooth'lar var sağda solda. Gördüğünüz üzere şu karşıda. Bunu da alalım. Ondan sonra bir sonraki ne devam edelim.
Definitely awake now.
Bu da burada. Bir sonrakine devam edelim. Bir sonraki Ancient Vessel'deyiz arkadaşlar. Bu alanda diyor. Haritanın sol tarafına geçtik. Yaklaştırdığım nokta burası. Burada da gene her zamanki <laughs> gibi bir köprü var. Burası ortalık karışıyor arkadaşlar. İki tane de bu Sawtooth geliyor, iki tane. Birini burada, birini burada öldürdüm. İki tane de şu büyüklerden geliyor. Onlarla dövüşürken şurada gördüm. Aramama gerek kalmadı. Bunun yeri de burada arkadaşlar. Haritada tam olarak nerede diyorsanız yeri burada. Sol tarafta şu banuk figürün yanında. Banuk figürleri de alacağız. Sırayla hepsi. Yeri burada arkadaşlar. Bir sonrakine devam edebiliriz. Bir sonraki Ancient Vessel'deyiz arkadaşlar. Buraya çıkmak kolay ama çıkınca ortalık karışıyor <laughs> gördüğünüz üzere. Şeyler falan da gelebiliyor. Kuşlar.
Can't carry more.
Daha fazla alamıyor. Kuşlar da geliyor. Kupayı alabilecek miyiz? Yerimiz var mı? Hepsini aldı. Bunun yeri de burada arkadaşlar. Ama buraya çıktığınızda kuşlar ve sawtooth'lar geliyor. Şurada da map'ı geriye alayım tekrardan. Yeri burada. Marker olan yerde. Bir sonrakine geçelim. Bir sonraki Ancient Vessel'deyiz arkadaşlar. Sol üst köşedeki karlı dağların altında. Buraya zaten ışınlandım. Şu anda buradayım. Işınlandığım yer burası. Burada merchant var. Şuradan bir yol iniyor. Hemen burada sağda. Bunu da buradan topluyoruz arkadaşlar. Bir sonrakine geçelim. Haritada tekrar yerini gösterelim.
Tam olarak yolun kesiştiği yerde. Bir sonrakine geçelim. Bir sonrakindeyiz arkadaşlar. Kamp ateşinin olduğu yerdeyiz. Direkt karşımızda diyor zaten. Harita olarak da gösterelim. Yukarıda sol üst köşede. Çıkalım. Şu binaya doğru gördüğünüz üzere şurada mor mor duruyor zaten. Oyun içinde görevlerle gelebilirseniz bunları da alabilirsiniz. Bir sonrakine geçelim o zaman.
The snow's got a bite out here.
Bunu da almış olduk. Son Ancient Vessel'de arkadaşlar. Yeri burada. Buraya görevle geliyorsunuz. Buradan tırmanıyorsunuz. Düz devam ediyorsunuz. Burada ileride sağda zaten. Bunu da aldık mı hepsini tamamlamış oluyoruz. Take all. Ve hepsi bitmiş oldu arkadaşlar. Kaydımız bu kadar. Beğendiyseniz destek olmak için abone olmayı unutmayın. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.